Arkadaşlar video bitmiş. Önceden çektim. Şimdi var ya. Kutu açıyorum. Arkadaşlar bu sizin için. Ya Allah. İdare eder. İdare.
İçindeki fındık parçaları, bol çikolatası ve külçe gibi şekliyle Dido'dan yeni
Arkadaşlar bu arada bundan önce attığım videoya yorum yapın, hangi oyunu oynayayım dedim. Minecraft, Gang Battle, Brawl Stars, hangisini yazarsanız yazın. Yapacağım lan, sonra yapacağım. Çılgın bir taktik buldum. Ay, acayip iyi. İlk önce şu özelliğimin dolması lazım. Kanka onu bana sallar mısın? Sallar mısın? Ne? Adam. Kral ya. Bülbülüne kurban. Heh. Hayır. Heh. Bakın şimdi. Açıyoruz avucumuzu. Şu tuşa basıyoruz. Geliyoruz. Canı full olsa bile tutuyoruz, yakıyoruz. Sonra özelliği bırakıyoruz, koyuyoruz, fırlatıyoruz. Acayip iyi. Adam hiçbir şey de yapamıyor. Hareketsiz kalıyor öyle. Ama şu an tutamadım. Fıçıyı tuttum onun yerine. Sen gel bakalım buraya. Allah'ım ya Rabbi. Bekleyin ulan. Lan ne yapıyorsun? Adamı dövüyor. Çarpıyor adamı. Al. Uy. <laughs> Bak şöyle tutuyorsun. Yakıyorsun iyice. İyice yakıyorsun. Alıyorsun. Alıyorsun. Koyuyorsun. Bum diye fırlatıyorsun. Anladın? La sen bir dur la. Sen bir dur la. Sen bir dur la. Lan hayır. Oh ölmedim. Zor deri zor. Bak vallahi seni de fırlatırım ha. Gel lan buraya. Aga brrr. Tuttum lan. Oha 18.
Şimdi Allah. 31 mi? Lan ikinci 13 kazanma serim var. Şu sağ alt köşeden de görürsünüz. Bak şunun ejderhanın baktığı yerden. 4 7 4. Bir dakika lan, bu taktiği öğrettim de. Ya bu taktiği herkes kullanıp karşıma gelip o taktiği kullanırsa. Arkadaşlar bu arada oyun ismim Elvan. Onu diyeyim. Bak yazıyor Elvan. Allah belanı. Eğer karşınıza gelirsem bilin ki kaybettiniz. Şaka yapıyorum. Belki yenebilirsiniz. Ama sizin oyunculuğunuza göre. Allah'ım. Allah'ım. Hayır atma. Allah'ım. <laughs> Bekle lan bekle. Gel bakalım. Ya vuramıyorum ki. Şu penguenin gıcık olanları var mı ya? Şu donduruyor ya özelliği. Heh. Oha lan o ses. Nat. Oh. Bir an atamadım sandım. Muhtemelen siz de öyle sanmışsınızdır. Oo. Oh, oh, oh. Bak alıyoruz. Tutuyoruz. Yakıyoruz. Ne? Ne? Ölmedi. Ölmedi. Allah'ım ölmedi. Ölmedi. Nasıl ölmedin lan sen? Yakıyoruz. Yakıyoruz. Yakamıyoruz. Ölüyoruz. Hayır hayır hayır, çok az kaldıydı. Of. 15 saniyemiz var. Ya, ben doğana kadar 6 saniyemiz gitti. La vur la. Aa! Hayır. La vur la, ne olursun vur. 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 Allah'ım ya Rabbim ya Resulallah, çıldıracağım ya. Hayır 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 hayır. Hayır. Şu pengueni öldürmemiz lazım. Oh! Hayır, 14 yıldızı varmış.
Of of. Of. <laughs> Kralı sekmene seçeceğim ya. Of. Kazanma serim gitti. Neyse ya, bir şey olmaz. Hadi bakalım. Aldım. Oha lan, onlar daha yakındı. Ama ben aldım ilk önce. What the... Bak bir çakarım sana. Bak şöyle. Tutacaksın, koyacaksın kafayı. Tutup koyuyorsun kafayı. Heh, at onu da kardeşim. Al bunu kardeşim. La ben vazoyu alacaktım. Tahta nereden çıktı? Heh, at. Tut adamı. Tut. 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 Tutamadık. Tutamadık. Öleceğim. Canım yok. Canım yok. Canım yok. Aha gel. Gel. Aa tuttum. Adamı tutamadım. Bir tutsaydım ya adamı. Ya yeter lan. Oho, yıldız kaptım. <laughs> Kazandık ki. Zor diri zor. Zor diri zor. Alabiliyor mu? Daha alamıyorum. 11 tane olsun. Bir maç kazansam yeter işte yo. Yo. Yo yo yo. Başlayın kız. Oha. Karşıya gelenlere bakar mısın ya? Oha. Lan 2 dakika durayım bari. Allah belanızı vermeyin. Sen benle ne? Bak. Allah'ım çıldıracağım Allah'ım. Allah. Oha lan, ne yapıyorsunuz? Eşya taşımacılık mı oynuyorsunuz? Ne oldu? Bak vallahi bir tutarım. Fırlatırım. Ne?
He, gel bakalım şimdi. Gel bakalım. Kimin şabı daha büyükmüş? Gel. Gel gel. Korkma lan. Gel lan. Oha. Ne ada. Senin ben. Kanka yenildik. Şu MVP var ya, robot olan, onu
So many toilets! Oh no, he is here!
Ona acayip sinir oldum ya. Neyse. Video burada biter. Görüşürüz. Bye. Minecraft videosu çekeceğim sonra ha.